Selamlar değerli dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber TikTok'ta beğenmiş olduğunuz videoları nasıl gizleyebilirsiniz? Diğer kullanıcıların sizin beğenmiş olduğunuz videoları izlemesini istemiyorsanız veya sizin beğendiğinizi görüntülemesini istemiyorsanız bu ayarı nasıl kapatabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Öncelikle profilimdeyken sağ üst kısımda bulunan 3 çizgiye tıklayıp burada en altta ayarlar ve gizlilik diyeceğim. Ayarlar ve gizlilik dedikten sonra üst kısımda hesapta gizlilik bulunuyor. Buradan gizliliğe tıklayacağım. Gizliliğe tıkladıktan sonra burada aşağı kaydırdığımda beğenilen videolar burada gözüküyor. Beğenilen videolara tıkladığımda bu şekilde ben de herkes seçili. Beğenilen videolarınızı kimler izleyebilir seçeneğini herkese seçtiğim için artık beğendiğimiz videoları diğer kullanıcılar izleyebilecek. Ama burada ben sadece beni aldığımda artık beğendiğimiz videoları diğer kullanıcılar izleyemeyecek. Sadece beğendiğim videoları ben göreceğim. Dediğim gibi bu kadar basit bir şekilde TikTok'ta beğendiğiniz videoları bu şekilde gizleyebilirsiniz ve sadece ben seçeneğini seçtikten sonra artık beğendiğiniz videoları sadece siz görebilirsiniz. Diğer kullanıcılar göremez. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere TikTok hesabınızda beğenmiş olduğunuz videoları diğer kullanıcılardan nasıl gizleyebilirsiniz? Yani beğendiğiniz videoları sadece siz izlemek istiyorsanız bu ayarda beğenilen videoları sadece ben aldıktan sonra artık beğendiğiniz videoları sadece siz izleyebilirsiniz. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım bulunuyorsa yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.